Uzak yazların karanlık bahçesinde, zamanı durduran siyah nefeslerinde, esneyip boşluğa, uzanıp toprağa.
Kardeşim ama diğer ses daha iyi güzel değil mi?
Kimi hatırlasam sen gelirsin aklıma. Uzak yazların karanlık bahçesinde, zamanı durduran siyah nefeslerinde, esneyip boşluğa, uzanıp toprağa. Kimi hatırlasam sen gelirsin aklıma. Başka bir yüzyılda rehin kaldık. İnan ki yaşlıdır sürekli bazı çocuklar. İzledim elma soyarken babamın gözlerini. Bekledim dönmeyecekleri boş bir otogarda. Kimse yok ortalarda, kovuldu şarkılardan. İnatla gelmeden baharlar. Harbiden de gökyüzü şimdilik bedava. Ben yaşarken olsun bari ne olacaksa.
Hey.
Isırıyor gözüm bir yerden felaketleri. Saatli marif takviminde yemek tarifi. Artık hayat hepimizden daha da uykusuz. Utanacak bir şey yok, fazlasıyla mutsuzuz.
Oh.
İzledim yarım saat bir kepçeyle inşaat. Baktım erik yerken bir müddet boşluğa.
Sen hile misin? Doğru söyle.
Ben böyle yalnızlığa. Kimi hatırlasam sen gelirsin aklıma. Uzak yazların karanlık bahçesinde, zamanı durduran siyah nefeslerinde, esneyip boşluğa, uzanıp toprağa. Kimi hatırlasam sen gelirsin aklıma. Uzak yazların karanlık bahçesinde, zamanı durduran siyah nefeslerinde, esneyip boşluğa, uzanıp toprağa. Kimi hatırlasam.